Makarna yapıyoruz. Suyunu koydum. Okula gideceğim. Yapacağımız makarna. Sosu için yoğurt, salça, toz biber, tuz, kekik. Yok, nane. Nane koyuyoruz. Şimdi tuzunu attım suyunu. Kaynamasını bekliyorum. Makarnayı açacağım. Böyle değil. Hepsini koyacağım. Arkadaşlar, makarnayı koydum. Bir talihsizlik yaşandı. Makarna burada. Kırmayacaksınız, onu unutmayın bak. Ben hepsini koydum. Tam topluyorum şöyle. Sosunu da yapılışını çekiyorum. Paketimiz burada. Çöpe atmıyoruz. İçindekilerini döküyoruz. Her şey değerli. Şimdi ister çöpe atın, ister koleksiyon yapın. Arka planda her şey hazır. Allah! Taşıyor. Şöyle. Hiç kimse çubuğun kullanışını bilmiyor. Bakın. Çok kolay aslında ama yani bazı kişiler bilemiyor. Allah, yanmış ya. Birazcık yanmış, bir şey olmaz. Eğer çöp sosuyla karıştırırsam yanarmış. Şunu aldım. Adı artık her neyse, ben de bilmiyorum. Anne, bununla bu karıştırılır mı? Makarnalarımız bir süreden sonra içine doğru gitmeye başlıyor. Siz de yitin, yoksa makarnalarınız yanar. Full atanlara diyorum. Full atmadıysanız hiçbir işe yaramaz zaten, yapmayın. Okula gideceğim demiştim. Çantamı hazırladım. Bir geldim. Şuraya bakın. Altını kısacağım. Yavaştan hafifledi. Ay! Pişmiş mi pişmemiş mi diye bakacağız. Bakın. Süzerken şu. Allah. Süzmeyin size. Süzmeyin. Zaten zaman bitti. Hemen ben şey göstereceğim. Arkadaşlar, bu arada suyunu ayırmayı unutmayın. Makarnanın suyundan. Şimdi biz yaptık. Şöyle oldu. Herkese afiyet olsun. Bir tek makarnasını dökeceksiniz. Karıştıracaksınız. Görüşürüz.